Hallederim ben. Bir bakayım ben buna. Tamam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Kayhan Bey.
Gel şöyle gel ya. Müsaade var mı iki lak lak ha?
Buyur Kayhan Bey.
Ya bugün şirkette herkes kuğu gibi süzülüyor ya. Vallahi ben dedim hani kanlı canlı görünce sen iki muhabbet edelim dedim ya.
İyi yapmışsın. Çay söyleyeyim mi?
Ya bırak şimdi çayı, boş ver ya. Dedikodu var mı dedikodu?
Tövbe estağfurullah. Ya günah bir kere.
Ya ne günah Haluk'cum ya, Allah aşkına bilgi akışı babında söyledim, okey?
Tabii tabii.
Anladım, sende yok. O zaman ben sana bir haber vereyim. Sevtap Hanım yok mu?
Var, hayırdır?
Hayır, hayır, hayır da. Ya onu bugün ameliyat almışlar ha.
Ne diyorsun sen ya?
Ya.
Benim niye haberim yok?
<laughs> Senin niye haberin olsun Haluk'cum? Hadi ben aileden biriyim de haberim var. Ya senin niye olsun? Şimdi Sevtap Hanım böbrek hastasıymış. Ona uygun bir döner bulmuşlar.
Donör.
Bak her şeyi de biliyorsun ha. Seni denedim biliyor musun? Döner ha. Vallahi kadıncağızı acil ameliyat almışlar ya.
Allah şifa versin.
Abi.
Bir ziyaretine gitmek gerekir.
Ya hadi ben gidiyorum, biz gidiyoruz da. Sen hayırdır?
Ya patronumun dünürü. Sonra büyük hayati bir ameliyat.
Ha doğru. Tamam o zaman bu kadar telaş ettiğine göre git o zaman. Ne diyeyim?
Bizim hastanelerden birinde mi iş?
Ha evet evet bizim hastanelerde.
Çıksın da hayırlısıyla.
Hayırlısı, hayırlısı.
Niye gülüyorsun?
Hayır bu kadar dert ediyorsun ya, telaş içindesin ha. Vardır diye bir şey diye. Neyse aman boş ver ya.
Tövbe tövbe.
Bak sen bana düşersin bak bir gün. Aha şuraya yazıyorum bak. Bir gün bana düşeceksin. Neyse sen şu ziyaret işini tamamla, ondan sonra gel konuşalım, tamam mı?
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi, hadi görüşürüz hadi. <laughs> Lan.
Ay. Ay. Nasıl? İyi miyim? Normal mi her şey?
Gayet iyi, merak etmeyin.
Ay sağ ol. Bir de eve çıksam Allah'ım çok rahat edeceğim.
Ben tekrar uğrayacağım.
Sağ ol canım benim. Ay güzel kız sağ ol. Ay. Gel. Aa.
Rahatsız olmayın lütfen.
Ne haber bıyıklı?
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olasın. O çiçekler bana mı?
Ha evet evet. Şöyle bırakayım.
Çok teşekkür ederim. Papatya çok severim.
Nasıl oldunuz?
Ay işte göründüğüm gibi. Ay nasıl <laughs> görünüyorum bilmiyorum ki. Hiç aynaya da bakmadım, makyajım falan akmış mı?
Ameliyata girerken makyaj mı yaptınız?
Bir kalem çektim ayol.
Nasıl görünüyorum asıl sen onu söyle.
Maşallahınız var.
Ay. Hiçbir kadına maşallahınız var denmez.
Niye ki?
Ne o öyle kilo almışsın der gibi.
Ne diyeyim?
İlik gibisin de, taş gibisin de.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Merak etme. Ben seni alıştırırım. Rahat ol. <laughs>
Aman dikkat. Bir şeyiniz yok değil mi? İyisiniz?
İyiyim, iyiyim. Korkma.
Ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Gideyim o zaman.
Nasıl istersen bıyıklı. Telefonun var sende. Araşırız.
Tekrardan çok geçmiş olsun.
Bu arada buraya gelmen beni çok mutlu etti. Bu kıyağı unutmam ha ben. Şşş.
Selametle.
<laughs> Cici kal. Ay bay bay yani bay bay. Oh. Ay üşenmemiş gelmiş adam. Ah.